Aman. Oh. Alo?
Alo Tuna, ne haber?
İyidir abi vallahi, şimdi çok güzel bir set attım 350 ile. Deadlift yapıyordum. Sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, ben de ne yapayım? İstanbul'a gelsene bugün. Küçük bir kaçamak yapalım.
Tamam. Hemen geliyorum. Bir set daha atıyorum ve geliyorum.
İyi abi, tamam, hadi bekliyorum.
Haydi bay bay. Nereye geldik anasını satayım ya? Telefonu da unuttum. Hayır İstanbul'da bilmiyorum ki. Geçit. Burası mı da hay atacağın konumu Orkun ya. Burası ne kadar dar bir yermiş ya. Bunun altından da bir şey çıkacak gibi hissediyorum ama kışkırtma falan mı çekiyor biz? Anasını satayım neredeyiz ya? Ben geleceğim diye de bir güçlendirme çalışması yapmışlar herhalde sokağa.
Abi selamlar. Burada 2 metre boyunda bir de...
Merhaba.
Merhaba. Orkun Bey'den size bir paket vardı. Abi ben şöyle geçsem olur mu? Saygılar abi.
Eyvallah. Ana bana iPhone almış ya. Lan beni getirdi buralara ama gönlümü de aldı şimdi ha. Bu ne lan? Şaka mı lan bu? Ne alakam, nasıl bir telefon bu? Nereden buldunuz böyle bir telefonu ya? Hayır parmağım basmıyor. Bir parmağım üç tuşa birden basıyor abi. Heh. Alo?
Tuna neredesin?
Oğlum beni saçma sapan bir yere getirmişsin. Ben neredeyim? Anasını satayım. Ne yapıyoruz biz?
Tamam 5 dakikaya geliyorum abi. Trafikteyim. Tamam hadi bay bay.
Dur. Geliyorum şimdi.
Yes.
Tuna ne haber oğlum? Gel gel hadi gidiyoruz.
Abi nasıl bir araba?
Gel hadi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Kankacığım gelsene.
Nasıl bir araba böyle ya? <laughs>
Oğlum sana göre bir araba ayarladık işte ya. Neyini beğenmiyorsun?
Bunun kapısı mapısı. Ha.
Abi sığacak mısın lan, çok emin değilim ama.
Daha geri gidiyorum lan bunun koltuğu.
<laughs> Dur dur geleyim yardım. Oğlum bütün araba sallanıyor lan.
Bunun koltuğu gidiyorum biraz daha geri ya. Ha şöyle birden gitti. Ah.
Sığdın mı lan?
Kapı <laughs> kapanmıyor lan.
<laughs>
<laughs> Abi hiç güvenli hissetmiyorum.
Oğlum direksiyonu sen kontrol et, ben edemiyorum.
Ben ederim burada.
<laughs>
Tek elle. <laughs>
Ay sıçayım. İnşallah kırmayız araba. Oğlum 800 bin liraymış bu araba.
Hadi be. <laughs> Telefonun peki küçüklüğü abi. Ha niye her şey küçük?
Küçük oğlum her şey. Büyük adamsın ya sen.
Dar sokak, küçük araba, hani 3'te 3 gidiyoruz şu an.
Öyle bak göreceğim bütün gün böyleyiz.
<laughs> Yalnız benim taraf biraz çökük, fark ettin mi onu?
Evet evet, araba şu an eğimli yani senin oraya doğru. Aa gidiyor lan.
Gidiyor.
Tamam ama bu normalde 80'e 90'a çıkıyor da şu an sen olduğun için mümkün değil.
Vay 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 vay.
Kim kökledim gazı yok, mümkün.
Mesela bu çok hafif ama giderken böyle böyle yapsam.
Allah yapma lan! <laughs>
Yolumuz da uzun. Oha.
45 dakikamız var.
Vay 45 dakika bayağı samimiyiz bu arada.
Only you. Evet. Sana İstanbul turu yapalım istedim oğlum, sen bilmiyorsun ya İstanbul'u, biraz sana anlatacağım.
Evet evet.
Bak şimdi Ortaköy'deyiz burası.
Tamam.
Burası full kokoreççiler. Şu sol tarafta kumpirciler, kumrucular var.
Bari alsaydı şuradan bir şeylerdi. <laughs> Yok abi.
Kahvaltı ettin mi? Bak benim Tuna'yı her gördüğümde bir soru grubum var. Hep aynı soru grubunu soruyorum. Bak yine soracağım.
Kaç kilosun?
Kaç kilosun?
Sağlığın iyi mi? <laughs>
Gerçekten kaç kilosun şu an?
180 civarı şu anda.
180. Geçen hafta 193 gördüm bir sene.
Ya evet, o ara biraz su tuttum abi, sonra o suyu attım kardiyoyla.
Bu arada bak benim hayatımda duyduğum en ilginç şey sabah tartılmayla akşam tartılma arası 10 kilo fark ediyor olması sende.
E tabi benim yüzde olarak düşün bunu vücuduma göre. Kas kütlem fazla. Kasların %60'ı su ya. O suyu hızlı atıp buraya şey yapabiliyorum.
Oğlum bir günde 10 kilo atması vücudun vücut demiyor mu?
Miktar çok fazla.
Ne oluyor lan? Şu an ayağın kaç numara Tuna?
Şu an 48,5-49.
Tuna sen lisedeyken falan da böyle miydin?
Ben liseye girdiğimde bu boydaydım abi.
2 metre miydin lan yine?
Ya 1.94 falandım, o civarlardım.
Vay anası, ne oluyor?
Ne oluyor lan? Hayır lan.
<laughs> İnelim mi arabada?
<laughs>
Şu an en son tişörtün 8X large'tı. Şu an kaç?
9X large.
9X large.
8'ler slim fit oluyor.
Altın kaç beden Tuna?
Altım çok büyük değil ya. 2X large, 3X large.
İyi, hiç büyük değilmiş.
Belim çok aşırı kalın değil ya. Bol basket şortları oluyor o yüzden rahat.
Kolun kaç santim Tuna senin?
Geçen ölçtüm, atayım sana fotoğrafını, 55 santim.
Ya.
Ama bu ara süzüldük kral.
Benimki daha iyi Orkun.
<laughs> Yarışalım mı?
<laughs> Bak rakip ederim böyle ama. <laughs>
Şimdi cinsellik tarafında, hormon tarafında hani şey diyorlar ya, çok fazla spor yaptığın için işte protein tozu vesaire kullandığın için uçağın kalkışında bir problem yaşanıyor gibi bir izlenim var ya.
Aha. Ya onu hep görüyorum, böyle bir mit var. Kesinlikle tam tersi. Tam tersi yani.
Tam tersi nasıl oluyor?
Yani uçak abi, uçak olmuyor, jet oluyor. <laughs>
Trafik akıyor koyayım, nasıl sabit durayım Allah Allah. Ne yapayım, köprü trafiğini mi durdurayım abi, bir dakika mı diyeyim köprü trafiğini?
Hayır, biz zaten ciddiye almıyorlar şu an trafikte.
Allah oğlum zaten 25'le gidebiliyoruz.
<laughs>
Abicim burası boğazımız, köprümüz güzeldir.
Yani bir Ankaralı olarak şöyle İstanbul storiesi atayım diyeceğim ama bu telefonla.
<laughs> Oğlum niye Ankara'nın da denizi güzel deme öyle, ben arada yüzmeye geliyorum Ankara'ya. Basayım mı gaza?
Bas bakalım.
Basıyorum şu an, kökledim abi. Oo, 80'e çıktı. Biraz sallanıyoruz tabii.
Dur dur direksiyonu sakın bırakma.
Rüzgar bir şey yapıyor yani.
<laughs> Abi 90'la gidiyoruz şu an.
Sonra sen çok kıpırdama, tamam mı?
Oha! 110 kilometreden 105'e 104'e düştü.
Oğlum 73'tü, 70'e düştü şarj bir anda Allah.
Abi kalacağız yolda, ben sana diyeyim.
Kesin net. Oğlum şarjımız bitiyor. Şarj bitiyor, şarj.
Yola bak, yola gireceğiz şimdi.
Arkadan selektör yapıyorlar. Sağa geçeyim ben.
<laughs>
Adama küfür edecektim de ben niye küfür ediyorum? O adam çok haklı. Lan o da sağa geçti. Bizi kaza yaptıracak.
Hayır sokacağım.
Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
Tunacığım, küçük bir eğlencemiz olmasın mı?
<laughs> Abi küçük eğlence, aletlere bir şey olmasın da.
Bilemiyorum, onun garantisi yok. Ama senin için kapattırdım bak bugün Lunapark'ı.
Vay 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 vay.
Ne zaman geldin en son Lunapark'a?
Ya çocukluğumda gelmişimdir yani.
Niye lan?
Ya ne bileyim, ben çok sevmiyorum.
Korkuyor musun lan?
Ya makineye çok güvenmiyorum.
O makine ne olacak? İnsana güveneceğini makineye güven. Genelde sağlam çıkıyor yani.
Ya vidası çıkmıştır, yağı azdır, kırılır, bir şey olur.
Bir şey olmaz. Dur neye binelim önce? Ya, dönme dolaba binelim mi? Abi bu taşır mı?
Taşır tabii ki.
Taşır diyorsun.
Ben taşır diyorum.
İnşallah taşır.
Ben ya dedi gel.
Hadi bakalım.
Abi bunun motor gücü yeter mi Tuna'yı çevirmeye?
Abi.
Oğlum bu ne? Tuna kay, ben de yanına oturayım.
Yanıma.
He.
Abi başımıza.
Oğlum karşıya otursam zaten kilo olarak çok bir şey ifade etmeyecek yani. Kay bakayım. Evet.
Ya.
Çok rahattım gerçekten.
Arkadaşlar bir şey olursa bize lütfen videoya like atın ve abone olun.
Ya oğlum bari şöyle rahat bacaklarını açıp oturma, halime bak.
Abi şey kapatamıyorum.
Niye?
Engelliyor abi, kapanmıyor.
Ne engelliyor, benim nasıl kapanıyor?
Vallahi kapanmıyor.
Sende olan bende olmayan ne var?
İşte konuşmuştuk ya arabada.
<laughs> Hayda. Hadi gönderin abi bize. Hazır mısın?
Hazırım abi, ne yapacaksın?
Abi ver coşkuyu. Elveda Furkan.
Ben şöyle öne vereyim ağırlığımı.
Oğlum bak benim korkum çok yükseğe çıktığımızda yetmezse bu tekerlek geriye doğru kaymasın.
Abi bak sallayayım biraz.
Yapma lan! Niye sallıyorsun Allah manyağı?
Bak bak gel gel.
Ya yapma yapma yapma. Oğlum bu iki kişilik bir alet normalde, yine 4 kişi bindik. Abi yaşıyoruz. İyiyiz.
Buradayız.
İndir indir, kapa bizi. Oğlum havada kilitli kalmayız değil mi lan?
Yani alet şu an tork sesini duyuyorsun değil mi?
Abi şu an motor %1500 çalışıyor yani. <laughs> Durduk lan. Niye durduk o? Abi sen mi durdurdun?
Motorla ilgili problem var herhalde.
Ne diyorsun? Ne? Ne? Şaka yapıyor ya.
Ya.
Abi şaka yapıyor, şaka.
İyi misiniz?
Ne?
İyi misiniz?
Çok iyiyiz abi, mükemmeliz ya. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Bir de iyi misin diye halimizi soruyor. Aa, tamam güzeldi, şükürler olsun ya.
Tamam. Güzel tamam.
Ya oğlum ben en kötü tırmanarak inerdim. Benim için çok problem olmaz da seni artık itfaiye mi vinç mi ne getireceksek iyi.
Yok abi ben beklerdim itfaiyeyi ya.
İtfaiye bence taşıyamayabilir seni işte, ondan çok emin olamadım. Abi böyle bu bak, bunlar hoş şakalar değil. Bunlar böyle Luna Parkçı şakası herhalde bunlar.
Orkun.
Biz bilmiyoruz abi bu repertuar yani.
Rahat mısın sen abi?
Çok rahatım Tuna gerçekten, evet yani. Abi tamam biz inelim, bana bu kadar adrenalin yeter. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ay, nasıl çıkacak? Önce sen mi kalkman lazım?
Ben tutuyorum rahat inmeniz için size.
Tamam abi. Gel abi. Ha.
Popom sıkışmış ya. İnanılmaz gerçekten.
Oh.
Oğlum bak, hiçbir dünyanın en büyük roller coaster'ına git, en uzununa, en hızlısına git, böyle bir adrenalin yaşayamazsın.
Yok yok evet. O ses sağlıyor zaten o adrenalin.
Bak herkese tavsiye ediyorum. Tuna ile bir kere dönme dolaba binin. Aa bak Tekken. Neydi lan adamın adı?
Jin.
Jin aynen.
Jin.
Jin. Tomb Raider mı bu?
Ya çakması gibi.
Bunu kaldırıp götürür müyüz ya? Ha kalkıyormuş lan. Çarpışan araba.
Olur abi.
Abi bu kilo kurtarır mı?
Deneyeceğiz, başka çaremiz yok. Buyurun.
Tuna hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1, go! Allah! Kaçarım ki kaçarım. Lan! Tuna ağır olduğu için daha da çok damage yiyorum. Oğlum bu ne? Bu kadar Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Benim travmam var. Ben küçükken burada burnumu kırdım. Arkadan biri bana bir koydu. Ben de oradan direksiyonla çarptım. Tuna nerede? Tuna'yı istiyorum ben. Beni bırakın. Allah'ım ya Rabbim. Allah Allah. Tuna!
Sen misin lan beni küçük aletlere getiren?
Rahat bırak beni.
<laughs>
Dur şimdi ben ona çok pis vuracağım.
Gel bakalım sen şöyle gel.
Allah'ım ya Rabbim. Oğlum çok damage yiyorum. Bu kadar damage yenmiyor normalde bunda.
<laughs>
Çok kalabalık. Bir herkes çıksın, biz Tuna'yla vs atalım.
VS mi?
VS yapacağız aynen. Tuna oradan buraya drag yarışı yapacağız.
Tamam. Hazırım.
Hazır.
Gel buraya. Hayır.
Ben kazandım.
Araba gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor.
<laughs> Oğlum ağırsın, ne yapalım? <laughs> Yakalayamazsın ki oğlum. Allah yakaladı lan. Yakaladı.
Gel buraya.
Hayır hayır hayır.
Gel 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 gel.
Kaçıyorum oğlum. Sabaha kadar kaçarım. Allah! Oha lan ne biçim zıpladım. Come here. Allah! Oha! Tuna bir tam karşıya geç bakayım. Burunlama hızlı hızlı gidip çarpalım birbirimize, ne olacak?
Tamam.
Hazır mısın Tuna?
Hazırım.
3, 2, 1, go! A**ına koyayım, öldüm ben. Allah! Oğlum belimde bir şey tık etti lan. Oo! Çıktı bir şey çıktı herhalde. Oğlum küt etti lan bir şey. Neyse. Tamam yeter ya, daha tehlikeli bir alet yok oğlum.
Gel buraya.
Hayır!
Oğlum Tuna ile yapılmayacak yegane şeyi buldu, yemin ediyorum ya. Bırak ya, yürü git. Rage quit atıyorum. Alt F4 çekeceğim, çekilin. Oğlum ben şu durmaya gidiyorum, burada da duramıyorum ki anasını satayım. <laughs> Gel geliyor.
Gel buraya! <laughs> Kaçtı adam ya.
Kaçacağım tabii. Ah belim. Ulan her yerimi vurdum ya. Haydi Tuna şu uçağa binelim. Gel.
Dur ben bir kalkabilirsem abi. Ah, kaldım böyle. Geri geri gidiyorum. <laughs> Sana yaptıklarımın cezası çekiyorum ya.
Niye çıkmıyor? <laughs>
Kaldım.
Tuna şimdi seni biraz uçuracağım. Çarkı çevirdim abicim. İstediğin yerde durdur ve bin.
Tamam bu. Şu.
Bundan mı duracaksın?
Şunda. Ha tamam.
Ulan tek elle durdurdu adam bütün çarkı.
<laughs>
Bak Tuna şimdi bu normalde havaya kalkıyor iniyor da hayırlısı.
Evet. Yani ben bunu nasıl bineceğim abi?
Hey kırılsa ama düşsen çok bir şey olmaz. Ha sığmakla ilgili sıkıntım var. Düğmesi falan var mı şey?
Yani yanman şöyle bak.
Aa. Oo.
Bak bak şöyle aha böyle oturdum abi.
İyi misin? Rahat mı?
Ben okeyim şu an. Oh.
<laughs> Okey hale bak. Ben de bir arkadakine bineyim.
Ben çok rahatım abi.
Abi gönder. Sen niye kalkmıyorsun lan? Oğlum ben yükseldim. Sen yükselmiyor gibi görünüyor.
Abi.
Tuna? <laughs> Tuna niye?
Oha beni taşımadı. Oha kaldım lan burada. Yaz başım döndü ha.
Benim de döndü ya. Niye böyle bir şey bu? Abi tamam dur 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 dur. Başımız döndü bizim. Oğlum sen hiç değişmedin lan. Bir gram kalkmadın sen havaya.
Bana bir destek atsana ya Orkun.
<laughs> Gel.
Abi dur. Bekle bekle bekle.
Oğlum bende böyle bir kaç ton çekmem lazım benim. Böyle bir çekiş gücü yok bende.
Sıkıştım lan.
Gel bakayım.
Dur dur dur.
Yok.
Öyle çekme oğlum.
Nasıl çekeyim?
Yukarı doğru biraz.
Nasıl yukarıya çekeyim acaba?
Biraz yukarı. Dur dur dur. Kaldım dur dur bekle bekle bekle.
Gel gel gelirsin ya.
Gelmiyor oğlum gelmiyor şu.
Nasıl gelmiyor?
Bak götüm sıkıştı şu içine.
Arkadan mı itmeliyim?
Dur, aynen sırttan belki ha. Ha. Ha.
Oğlum ben güçlü müymüşüm ya? Baksana nasıl çıkardım adamı. Bir şeyler yiyelim.
Abi çok acıktım.
Açım gel.
Gömelim gömelim.
Gel sen buradan çıkamazsın. Gel kapıdan çıkalım. Tunası. Acıktık artık.
Oba. Abi hak ettik be.
Abicim biliyorum hayatta en sevdiğin şeylerden biri hamburger olduğu için sana İstanbul'un en güzel hamburgercisinden özel bize el yapımı hamburger yaptırdım.
Evet. Sen adamsın be.
Ayıpsın.
Yani bütün gün saçma sapan yok küçük telefon küçük araba derken abi iyi bir hamburger hak ettik.
Evet bence de hak ettin abi. Başla buyurun. Ben yiyeceğim.
Sen şaka yapıyorsun. Bu ne?
<laughs> Yaptığım hesaba göre Tuna bundan 8762 tane yersen doyuyorsun.
Abi bu ne? Hayır tamam şu an çok açım ve şunu görünce biraz moralim bozuldu. Ama merak da etmiyor değilim. Bunu nasıl yaptınız abi? <laughs> Çok hoş duruyor ya.
Değil mi?
Ya normalde harbi söverdim de bu çok tatlı bir şeymiş ya.
<laughs> Oğlum belki gözün doyar.
<laughs> Hepsi mi böyle bunların?
Evet. <laughs>
O zaman
Bu daha da büyükmüş lan, al bunu sen ye.
<laughs> yengeç burgere benziyor. Sünger Bob'un <laughs> gömüyorum abi.
Gel bakalım. Göm. Tabii biraz soğudu, biz bunu dün yaptırdık. Zehirlenmeyiz değil mi lan?
Bu sabah yaptım.
Ha bu sabah. Tamam.
Ha bu sabah tamam bu sabahsa okey. Güzel güzel.
Güzel mi? Aa iyi. Bakayım senin yeme hızına benim çıkarmam yetişebilecek mi?
Diyorum söz vereyim.
Dur ben de yiyeyim lan arada. Güzeldi tadı.
Güzel ya, güzel.
Ne?
Serçe parmağımdan küçük abi.
Öyle gelecek lan.
<laughs>
Tadı çok iyiymiş lan yalnız. Kaç tane yersin lan bundan?
Bunun bir videosunu çekmek lazım bugün.
Evet.
<laughs>
<laughs> Kadın yazık helak olacak. Yanında yapması lazım sürekli. Sonsuz tane lazım sana. Al.
Doymadıysanız var bir tane daha.
<laughs> Oo, bir tane daha var. Teşekkür ederiz.
Şu bir tanenin hayatımda çok bir şey değiştireceğini sanmıyorum ya.
Hiç.
<laughs> Yarı yarıya mı? Kardeş payı. Nasıl böleceğiz bunu ama?
Ye lan ye.
<laughs>
Böyle mi yedin abi?
Tadı damağımda kaldı. Çok küçük ya.
Vay, güzel ama.
Hı?
Bunu böyle yanına hardal ketçap koyacağım, batıracağım onları, öyle yiyeceğim. Patates kızartması gibi. Çok iyi olur ha.
Of evet ya. Yani şunun böyle menü halinde sallıyorum 50'li satılması lazım. Çok tatlı ama işte karın doyurmaz abi. Ancak beni gıcık etmek için kullanırsın.
Ama böyle bir şey yapmak istedik.
<laughs>
Seninle bugüne kadar bir sürü video çektik. Hep hayvan gibi şeyler yedik.
Doğru.
Dedik birazcık tezatlık olsun yani.
Bugün bayağı küçük sürprizlerle karşılaştım.
Evet. <laughs> Evet.
Her şey küçüktü.
<laughs> Tuna sağ olsun bizim için Ankara'dan geldi.
<laughs>
Yarın sabah Ankara'ya tekrardan dönüyor. Tuna'ya abone değilseniz şuralardan gidin kardeşim, abone olun. Yağmur yağacak şimdi zaten. Bak iyi denk getirdik. Yağmursuz kapattık ha.
Tam günü bitirdik abi. Günü güzel bitirdik yani.
Evet. Evet. Biz videodan sonra bir şeyler yiyeceğiz. Merak etmeyin. Tuna aç kalmaz. Beni yer en kötü. Al. Hadi görüşürüz. <laughs> Allah. Hadi görüşürüz. See you'lar.
Bay bay.